Ve artık bu hayatımızın değişmesi için elimizden geleni yapacağız hep birlikte.
Uyuşturucunun çok kullanıldığı, yoğun kullanıldığı ve satışların olduğu mahallelerde çalışmalar yürüttük. Bu çalışmalarda insanların çaresiz olduğunu, işte tedavi olmak istediklerini fakat tedavi olamadıklarını farklı sebeplerden dolayı ve tedavi olsalar da tedavi olduktan sonra ihtiyacı olan parayı bulamadıklarını ve tekrar bu hayata geri döndüklerini, özellikle satıcıların, torbacıların ihtiyaçlarını karşılayamadıkları, her ne kadar tövbe etseler de tekrar buraya geri döndüklerini, bu alana geri döndüklerini gördük ve bununla ilgili bir toplantı gerçekleştirdik. Tüm kurumlar zaten projenin dahilinde, çalışma dahilinde bu süreç içerisinde günlük 100 bin ekmek kapasiteli üretim tesisi kurduk. Aynı zamanda burada işte farklı unlu mamullerin üretilmesi ve satış eğitimlerin verileceği bir merkezdi. Ve aynı zamanda buranın geliriyle bu kurmuş olduğumuz ikinci ayağımız olan rehabilitasyon merkezinin, bugün içinde bulunduğumuz rehabilitasyon merkezinin tüm masraflarının karşılanması ve buranın ayakta kalabilmesi. Çünkü tüm projelerde genelde finans bittikten sonra proje sonlandırılır ve burada bir akarın oluşturulması ve projenin sürdürülmesiydi esas olan ana burada fikir ve bunu gerçekleştirdik çok şükür. Bir rehabilitasyon merkezimiz oldu. Bu merkezde gelen kişilerin danışanlara burada psikologumuz vasıtasıyla işte terapiler yapılıyor, görüşmeler yapılıyor ve onların eğer işe ihtiyaçları varsa kendi merkezimizde onlara eğitim vererek belli bir süre onları orada istihdam ediyoruz veya kendilerinin iş kurmalarını sağlıyoruz veya satış yerleri projenin bir sonraki ayağı bu üretilen ürünlerin satış yerlerinin açılması ve o kişileri iş sahibi yapmak burada esas temel fikir. Ve bu şekilde birbirini tamamlayan bir sistem içerisinde çalışmalara başladık çok şükür.
Bir toparlanırsa güzel bir şey çıkar.
Bağımlı bireylerimize fiziksel gelişimlerini sağlayacak, zihinsel gelişimlerini sağlayacak ve duygusal olarak kendilerini tartmayı, ölçmeyi, yönlendirmeyi kazanabilmelerini sağlayacak eğitimler veriyoruz. Bunu yaparken fiziksel arınmanın yanı sıra bir de manevi arınmayı da önemli buluyoruz. Bu kapsamda İzmir İl Müftülüğü'nün bağımlılık alanında manevi rehberlik eğitimi almış din görevlilerini de isteyen, buna ihtiyacı olduğunu belirten bağımlı bireylerimizle görüştürerek manevi gelişimlerini de sağlamayı amaçlıyoruz. Dediğim gibi bunların hepsini yaparken aynı zamanda onların sosyal hayata uyum sağlaması çok önemli. O yüzden burada dezavantajlı gruplarla sosyal destek çalışmalarımız oluyor, akran desteği çalışmalarımız oluyor, spor faaliyetlerimiz, sanatsal faaliyetlerimiz, zeka oyunları faaliyetlerimiz gibi bir sürü, belki şu an aklıma gelmeyen bir sürü etkinlik düzenliyoruz. Bu şekilde onların sosyal hayatlarını düzenlemesini sağlamaya çalışıyoruz.
Mesela bazı aileler var, 5 kişilik aile, 5 kişi 15 tane. Arkadaşların sayısına göre hem ekmek hem de tatlı birer